Evet, merhaba arkadaşlar. Zodyan dördüncü Burcu, Yengeç Burcu'yla Kasım iki bin yirmi iki videolarımıza devam ediyoruz. Lütfen siz de benimle birlikte niyet alın. Yengeç Burcu arkadaşlarım, yükselen ay, yenge, ay ve Güneş Burcu Yengeç olan arkadaşlarla yola devam ediyoruz. Bakalım Kasım iki bin yirmi ikide ana gündem konumuz neymiş ve akabinde gelişecek olaylarla birlikte Rumi'nin ve melek kartlarını, mesajlarını almaya devam edeceğiz. Lütfen her videoda söylediğim gibi kart seçim esnasını e, sardırabilirsiniz. Yorumlardan itibaren dinleyebilirsiniz. Ve videolarımızı eğer beğenirseniz beğenmeyi, akabinde abone olmayı, ufak destek amaçlı da alma verme dengesine dayalı ufak bir yorum yapıp arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın diyerek başlıyoruz. Ya Bismillah bakalım. Yengeç Burcu arkadaşlarım. Kasım. Oo. Şu. Şu. Açalım bakalım. Şöyle. Şunu istiyorum bir de. Nelermiş? Nerede? Hı, burada. Oo. Koç burcu ile İkizler Burcu beni çok şaşırttı bugün. Bugün. Boğa burcu oldukça netti. Bakalım Yengeç Burcu. Biraz böyle hani eylem yapmakla yapmamak arasında oh, e, gidip gelen bir enerjide olduğunuzu söyleyebilirim. Şu iki kart döndü. Şunu şöyle alalım. Şunu da şöyle alalım. Döndüler çünkü. Yani böyle bir bazen farkındaysanız kartlar bir kendime atayım diyor, bir atmayayım diyor. Değişik bir enerji hissettim. Yengeç Burcu arkadaşlarım da yani böyle aksiyon almakla, işte eyleme geçmekle geçmemek arasında tereddüt yaşadığı ama kendini geri tutamadığı bir süreç var anladığım kadarıyla. Bakalım tam bütün kartlarımızı seçelim de durum daha net anlaşılacaktır.
Şurada iki kart var. Şurada da var ama hangisi olduğunu tam çözemedim. Bir dakika. Arkadaşlar. Şu iki kart. Oo. Şu kartımızın altına bakalım. Kadersel bir süreçle alakalı. Belki de sanki hayatımın kararını alıyorum şu an dediğiniz bir mevzu olabilir arkadaşlar. Ve şurada kılıçasıdır şuradaki sembolizma. İşte hayatımın kumarını mı <laughs> oynuyorum dediğiniz askıda kalan bir süreçle alakalı olabilir. Yani hmm, dönülmez yollara mı gireceğim yoksa girmek üzere miyim dediğiniz. Oh. Şu kart da bir döndü. Geçmişle bir başına olmak arasında özlemini duyduğunuz bir durum var gibi gözüküyor. Bakalım. O kartları da bilgi mahiyetinde aldım. Çünkü çok acayip bir enerji hissettim onlardan da. Şöyle almak istedim. İşte karar vermekte zorlanıyorsunuz. Sanki e, bu karar ya belki gerçekten elinizi kolunuza bağlayacak tamamıyla diye korkuyorsunuz. Ya da elim kolum bağlı, ne yapsam da e, bu verdiğim karar e, beni tatmin etmeyecek. İşte ne kazanan olacak ne kaz- kaybeden olacak diye ürktüğünüz bir durum arkadaşlar gibi gözüküyor. Güneş. İnşallah bakalım güneşli günler yakındır.
Rumi'nin nasihatleri ne olacak bakalım size Yengeç Burcu arkadaşlarım. Oo. Boğa burcunda mıydı? İkizler burcunda mıydı? Tam hatırlamıyorum ama onda da bir e, kılıç ası vardı. Ya da koç muydu? <laughs> Hatırlamıyorum inanın arkadaşlar. O da böyle bıçak sırtı bir durumdu yani onun durumu da. Ups. Şöyle diyelim. <laughs> Oldukça attı. Şöyle alalım. Hangisini atmıştı bayağı bir? Koç burcuna değil mi? Koç burcuna çok kart atmıştı. Şu bir hoplamak zıplamak geldi içinden. Şu ters döndü. Şunu almak istiyorum. Şunu. Bir tane de şunu. Evet. Bakalım. Yengeç burcu arkadaşlarım. Şöyle. Bir dakika, kadrajımız düzgün mü? Evet. Bütün kartlar gözüküyor. Zaten ben size yaklaştıracağım. Şimdi şöyle bir açalım. Of. Hmm. Şimdi arkadaşlar, Mars Koç, Mars Kova. İşte e, korkularınızla yüzleştiğiniz, özgür olmak istediğiniz, belki de özgürleşmek istediğiniz Kendinizi, elinizi kolunuzu bağlı hissettiğiniz, her iki sizi hmm, kılıç üçlüsü biliyorsunuz çok acı çekmekten bahseder. Belki de kendinizi kilitli hissettiğiniz, aynı buradaki kılıç sekizlisi gibi, kapana kısılmış hissettiğiniz ama bir yandan da değnek sekizlisiyle birlikte olası, olasılıkların peşinden koştuğunuz, bu olayın, e, bu durumun, bu size şu an üzüntü veren, e, sizi belki de kendinizi ateşe atıyormuşçasına e, hissettiren, iki arada derede hissettiğiniz durumla alakalı olasılıkların, e, ne diyeyim size, e, peşini, e, ardını kolladığınız bir durum söz konusu olabilir. Hani bu, bu, bu durumun e, çıkar bir yolu var mı? Güzel bir durumu var mı? Diye hissettiğiniz bir durum olabilir arkadaşlar. Adalet kartı, sihirbaz kartı, akabinde e, üç sekiz on bir adalete tekabül eder. E, köprü ve Mars Koç, Merkür Başak'la birlikte burada bir unicorn var. Farkında mısınız arkadaşlar? Sanki o kadar mükemmel, o kadar idealize ettiğiniz bir hayatı e, ya da bir şansı, öyle söyleyeyim size. Bir şansı kovalıyorsunuz ki bu, ama kovaladığınız şey bıçak sırtı. Yani o kadar adaletli ve adil bir karar vermek durumundasınız ki. Çünkü bur- burada da e, köprü kartı bir takım durumları e, nasıl diyeyim size, yık, hani dönülmez, yıkılmaz, e, yani <laughs> tutulu kaldım şu an. Yani köprüyü yıkmak istemiyorsunuz ama çok da adaletli, keskin bir karar vermek istiyorsunuz. Bu o kadar zor e, yapılması, başarılması e, zor bir durum ki sizi ziyadesiyle e, çok fazla düşünmeye, Merkür Başak'la birlikte ve e, sizi dediğim gibi eli kolu bağlı bir duruma sokmuş vaziyette. Bu karar her neyse ki bu karar büyük ihtimalle dediğim gibi belki de <clears throat> bir evliliğiniz var.
Yaşadığınız bir takım hezeyanlar var. Üçüncü kişilerin e, araya girmesi gibi bir durum söz konusu veya bir birlikteliğiniz var. Ve karşı taraf büyük ihtimalle size e, bir takım tekliflerle, bir takım önerilerle, Kupa Prensi, yani minik bir adımla geliyor ama ayağı yere basan teklifler değil bunlar. <coughs> İşte bu ayağı yere basan ki on yine kader çarkına tekabül eder. Değnek Prensi ufak bir adımdan, orak kartı ve size şunu hissettiriyor. Bu benim kadar, eğer bir dişilseniz veya karşı taraf bir dişilse, yaptığınız bu eylem, evliyseniz eğer, o kadar havada kalıyor ki karşınızdaki dişili tatmin etmiyor. Eğer dişilseniz siz tatmin olmuyorsunuz dişil enerjiler. Karşı tarafın bu sizi canınızı yakan, canınızı acıtan, e, karşı tarafın size bulunduğu eylem veya sunduğu teklif size yeterli gelmiyor. Diyorsunuz ki ben o kadar işte Afrodit gibi, öyle söyleyeyim. Afrodit gibi bir hatunum. Bana verdiğin, bana sunduğun öneri veya teklif ayağı yere basan bir şey değil. Ve bu beni tatmin etmiyor deyip kestirip atma enerjisinde bulunduğunuz bir durum gibi gözüküyor. Ve bakın, Güneş Aslan, <laughs> Merkür Başak, Başak Burcu'yla mı muhabbetiniz vardır bilmiyorum ama Merkür Başak değil mi? İki defa çıktı ve aynı zamanda bakın Mars Koç da iki defa çıktı. Yani yoğun bir enerjide hmm, Koç burcu ve Başak burcu olabilir karşınızdaki e, muhatap olduğunuz kişi. Oldukça e, nasıl diyeyim size, bir takım durumları e, sanki bana şurada şey gibi hissetti arkadaşlar. Kılıç dörtlüsü enerjisi var. Biraz durumları rölantiye almış. Bu siz de olabilirsiniz. Rölantiye alınmış bir durum var. E, askıda bırakılmış bir durum var. Çünkü dediğim gibi e, bu yapılan teklif veya sizin karşınıza gelen teklif sizi tatmin etmediği için hem siz hem de karşı taraf belki bir tık kendinizi geriye çekmiş, rölantide bulunduğunuz ve sanki elindeki, bakın kitabı görüyor musunuz? En doğru olanı, en hakkaniyetli olanı yapa, yapmak adına bir takım bir müddet veya bir süre sanki kendi içime çekilmeliyim ve kendimi dinlemeliyim. Çünkü ben bir kralım işte veya ben bir imparatoriçeyim. Ee, en doğru kararı vermek, en adaletli kararı vermek zorundayım dediği bir enerji içerisinde ve bu askıda kalan durumla alakalı Asa Prensi ve akabinde köpek kartı çıkmış. on sekiz. Hmm. Ay arkadaşlar unuttum desem size. İnanın bugün bende bir şey var. Garip bir hafıza kaybı var. Günleri unutuyorum, durumları <laughs> unutuyorum. İnanın bu sadakatle alakalı bir durum arkadaşlar. İşte kılıç üçlüsünden de yola çıkarsak köpek sadakatten bahseder. Ee, kupa onlusu. Akabinde dediğim üzere bu sadakatle alakalı verilmesi gereken bir karar arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Şimdi bakalım ya on sekiz kartını merak ettim. Unuttum ya, on dokuz güneşti. on sekiz neydi? on yedi şey. on sekiz unuttum. İnanamıyorum, on sekiz unuttum. <laughs> Allah'ım, balık beyinli oldum. Belki burada çıkar. Oh. Hmm. Şu on sekize bir bakacağım arkadaşlar. Bir saniyenizi alacağım. Gerçekten inanın. Yani bu kadar e, bir insan balık beyinli olamaz ama on sekizi unuttum. Olabilir mi? on sekiz. Ay kartı. Evet. Doğru. Ay kartı on sekiz. Dur. Arkadaşlar şurada. Nereye koydum ben onu? on sekiz ay kartı. on altı, on yedi, on sekiz. Evet doğru. Ay kartıydı on sekiz. Dur. Dur, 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 dur. Yine kaçırdım. Araya kaçtı. Neyse. İşte dediğim gibi bu durum karşı tarafın artık kendiyle yüzleşeceği, korkularıyla yüzleşeceği ve akabinde sadakat duygusuyla size yönleneceği ama yine de anladığım kadarıyla Asa Prensi ile birlikte ufak ufak bir adım atarak size doğru yönlenebileceğini söyleyebilirim Kasım ayı gündeminde. Karşı tarafla alakalı arkadaşlar büyük ihtimalle aranızda çok şöyle söyleyeyim hararetli tartışmaların, incitici söylemlerin olduğu, akabinde kendinizi aynı bakın dünya kartı kısıtlanmış, belki bir hapishane içerisinde hissettiğiniz, eli kolu bağlı hissettiğiniz bir durum söz konusu olabilir Kılıç Kraliçesi ile birlikte ve hem karşı tarafın hem sizin de artık e, sanki bir çıkar yol bulamamasından kaynaklı birbirinize o kadar sivri dilli, o kadar böyle acıtıcı e, bir e, söylem içerisinde, içerisinde bulunmuş olabilirsiniz ki özellikle dişil tarafın, hangisiyseniz artık lütfen kendi senaryonuza göre dinleyin. Dişil tarafın gerçekten e, çok canının yandığı, çok azap içinde olduğu, kimi vakit gözyaşı içinde olduğu, uykusuz geceler geçirdiği, e, depresif bir ruh halinde bulunduğu Belki de her iki tarafında olabilir. E, kendini işine gücüne adayarak, e, işiyle gücüyle meşgul olarak, e, çok para kazanmaya adayarak belki de meşgul etmeye çalıştığı ama bu ayın sonuna doğru olan ki bir süreçte büyük ihtimalle arkadaşlar araba kartıyla birlikte artık eğrisiyle doğrusuyla bir karar verilip bir yola düşülecek bir durum söz konusu gibi gözüküyor. Bu durum büyük ihtimalle bakalım Rumilerde cevap bulabilecek miyiz? Ben de merak ettim. Ek kart seçme <laughs> gereği hissettim ama. Sonlusu, ateş yedilisi, adalet dedim ya, adalet faktörü çok fazla arkadaşlar. Yani her ikiniz de sanki karşı tarafta siz de e, ne karar vereceğinizi şaşırmış bir vaziyette olabilirsiniz. Şuraya bir ek kart seçmek istiyorum. Yani şurayı yine okuyacağım ama bana burası çok fazla e, şey kaldı, havada kaldı gibi hissettim açıkçası. Evet, bir yola düşülecek ama bu yol e, neyin neticesinde veyahut nereye doğru evrilecek? En azından şu. Oh, bakar mısınız? Bir kart daha. Evet, bu yol elinizdeki kolunuzdaki bağların çözülmesi için yapılan, verilen bir karar ve düşülen bir yol olarak alıyorum bu cevabı. Pekala. Bu yol her ikinizi of. Bu yol biraz kısır döngü arkadaşlar. Açıkçası söylemek gerekirse. Eli kolu bağlı bir durum. Ardından büyük bir üzüntü. Ee, belki üçüncü kişilerin var olmasından kaynaklı. Kimilerinin kendini işte bu gece barda gönlüm hovardaya vurması da olabilir. Dişil enerjiyseniz arkadaşlarınızdan destek almak da olabilir. Yine e, minik minik bir adımlarla bir e, dönüşen bir kısır döngüye evrilecek bir durummuş gibi gözüküyor. Çok enteresan. Pekala, Rumi size ne diyor? Ne nasihatte bulunuyor? Demek ki bir kısır döngü var dediğim üzere bu döngüden nasıl çıkmanızı söylüyor diyelim. Kılıçları nasıl parlatılmış kılıç gibi ol ve ikilikten kurtar, kurtul diyor. Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna eğer ki sen net, sağlam kararlar alırsan, keskin kararlar alırsan Sana yeniden eski özlediğin şu günleri, belki eskiye ait şu günleri tekrar yeniden yaşamana vesile olacak zamanlar gelecektir ve merak etme, öz saflığına ulaştığında Musa ile Firavun huzura erecektir diyor. Yalnız ki yalnız. Sen fedakar olanı bıçaklayan, kendini bıçaklıyorsun. Burada arkadaşlar gerçekten yap, bütün eylemlerinizi yaptığınıza inanıyorsanız, bütün işte taşların altına elinize koyduğunuza inanıyorsanız, fedakar olduğunuza inanıyorsanız, burada artık kendinize fazla yüklenmenin alemi yok diyor buradaki kart. Kendine bu kadar eziyet etmenin alemi yok. Ve ne yapacaksa karşı taraf, şöyle söyleyeyim size, eril enerji olarak diyorum. Çünkü bakın e, dinarların padişahı çıktı dediğim gibi, e, Başak'ta olabilir, e, Koç burcu, yani ateş enerjisi ve toprak enerjisi yoğun olarak hissettim karşı tarafın veya eril enerjisi sizseniz ateş ve toprak ağırlıklı olduğunuzu ama toprak gibi davrandığınızı söyleyebilirim. E, bu durum sizin e, alacağınız eylemler veya e, üstleneceğiniz sorumluluklar neticesinde e, sonuçlanacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Ve kupaların beşlisiyle birlikte kalpte tezatlık savaşa benzer diyor. Yani kalbinizde e, yer alanla aklınızda yer alanın, ruhunuzda yer alanın örtüşmediği her şey sizi her daim böyle bir depresyon enerjisine barındırır. Yani aklın başka söylüyor, ruhun başka istiyor, fikrin başka, kalbin başka gibi olaylarından sıyrılmanız gerekiyor arkadaşlar. O denkliği sağlamadı, sağlayamadığınız müddetçe her daim böyle bir e, olumsuzluk ve depresyon enerjisinde boğulup gidersiniz. Su onlusu, mutlu bir aile hayatı, ateş yedilisi, mutluluk için mücadele etmeye değer ama bunun için adaletli ve hakkaniyetli bir karar vermeniz gerekir. Hava beşlisi, aynı buradaki gibi diyor ki işte kılıçların beşlisi, sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Bundan önce diyor ki akıllı olmayan bir karar, bir durumdan öğrenebileceğin ne varsa herkesin amacını değiştir. Değiştir. Aslında aklını değiştir diyor sana. Amacını değiştir değil, amacını değerlendir. Herkesin amacını değerlendir. Senin için en fedakarlığı, en çok fedakarlığı kim yapıyor? Yani bu şöyle söyleyeyim, fedakarlıktan ziyade nasıl diyeyim size, hakkaniyetli ve adaletli bir biçimde davranmaya çalışıyor. İlk önce bunun analizini çok iyi yapman lazım. Ve hava dörtlüsü, dinlenmeye ya da tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır, meditasyon çözümdür diyor. Hakkaniyetli bir karar vermeden önce iyi bir analizi yapıp Bir müddet kendinizi geriye çekip iyi bir analiz yaptıktan sonra bu hakkaniyetli kararı, kararı vermeniz gerekiyor Yengeç Burcu arkadaşlarım. Yoksa her durum ve net bir karar vermeniz gerekiyor. Yoksa her durum bu şekilde sizi işte atıyorum zaten kılıç sekizlisiyle başladık. Dikkatinizi çekerim. Sonra kartları karıştırdığımda tekrar bir kılıç sekizlisi çektim. Dediğim gibi kılıç ası. Burada da bakın şu kart kılıç ası demiştim. Evliliğinizle veya birlikteliğinizle alakalı çok kadersel bir süreç yaşıyorsunuz. Hakkaniyetli böyle ince ip ip üzerinde cambaz gibi yürüdüğünüz bir durum söz konusu. Bu durumla alakalı keskin ve hakkaniyetli bir karar vermediğiniz müddetçe ve kararlarınızdan şüphe ettiğiniz takdirde her daim bir kısır döngüye düşüp yeniden ve yeniden bu kısır döngüyü yaşar bir vaziyette kendinizi bulacağınız gözüküyor arkadaşlar. Kasım ayı gündeminiz ve durumunuz bundan ibaret. Oh, yengeç beni yordu ya. Yengeç beni yordu. Ay, şöyle bir görmek istedim. Çok güzel. Çok güzel. Şu kart bana şeyi hatırlattı arkadaşlar. Size şunu söyleyeyim. Rumi'den. Aşk kurtuluş yolunda bir gemidir. Değnek üçlüsü ve kupa ikilisiyle birlikte bu kartın bana anlattığı aşk kurtuluş yolunda bir gemidir. Ve lütfen ve lütfen arkadaşlar, hangi seçimi yapıyorsanız yapın, kendinize ilk önce hakkaniyetle ve adaletli olun ve seçiminizi her daim aşktan yana kullanın. Büyücü. Sizde bu potansiyel var. Sizde bunu başarabilme potansiyeli var. Merak etmeyin diyorum size. Ve şu kartı da göstermek istiyorum. Asaların süvarisi. Elif arzularını kutsar ve yerine getirir. Elif neydi arkadaşlar? Elif dümdüz olmakta değil mi? Dost doğru olmakta. Siz dost doğru olun, dürüst olun. İnanın Allah sizin arzularınızı, niyetlerinizi, dileklerinizi kutsayıp yerine getirecektir arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Sürçülisan ettiysem affola. Bundan sonraki videolarımızı e, yarın çekeceğim. Geri kalan videolarımızı Yengeç Burcu'na kadar çektim. Çünkü biliyorsunuz biraz rahatsızım arkadaşlar. Affınıza sığınıyorum. Şu an oturmakta biraz güçlük çekiyorum. Belki biraz dinlenip yeniden e, kaldığım yerden de devam edebilirim. E, Şu an sadece sağlığıma <laughs> odaklı olmam lazım. Yarın inşallah, bugün akşamleyin olmasa bile, e, yarın inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, dediğim gibi videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, abone değilseniz, e, işte aboneyseniz beğenmeyi, ufak da bir olsa yorum yapıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar diliyorum efendim.